Muhteşem bir gotik eser. Her yıl iki krallık tacı giymişler. Birisi Kıbrıs Krallığı için, birisi Kudüs Krallığı için. Kıbrıs Krallık tacını Lefkoşa'da inşa ettikleri en büyük, Kıbrıs'ın en büyük bugüne kadar inşa edilen katedrali Ayasofya'da, Saint Sofia, ki şimdilerde Selimiye Camii olarak anılıyor Osmanlı'dan sonra. Orada giyiyorlarmış. Kudüs Krallığı tacını da burada. Bakın tam ortada bir taç figürü var. Görüyor musunuz? 298 yıl boyunca sürekli burada Kudüs Krallığı tacını giyiyor. Bina 1298'de yapımı başlanmış, 1312'de bitmiş. O dönemlere baktığınızda mimari gotik tarzı hep aynı. Gotik mimari biliyorsunuz Fransız mimarisi. En basit ayrıştırma şekli diğer mimarilerden kemerler. Osmanlı'ya, Venedik'e, İtalya'ya, Roma'ya baktığın zaman, Bizans'a baktığın zaman hep yuvarlaktır kemerler. Eğer böyle sivri kemer görürseniz bilin ki gotik tarz. Tipik bir gotik yapı ve o dönemdeki yapılara baktığımızda da şu anda Fransa'da olan Reims Katedrali ile birebir aynı olduğunu görüyoruz. Notre Dame'la da Paris'te çok büyük benzerlikler var. Ama Reims'le birebir aynı. 1298-1312'de bitmiş. Şimdi o zamanlarda bir binayı yapmaya başladıklarında hemen dibine bir de ağaç dikerler. 1299'da da bir yıl sonra burada bu ağacı dikmişler. Kıbrıs'ın en eski ağaçlarından bir tanesi. Cümbez ağacı. Yani yabani incir. Latince adıyla Ficus sycomorus. Bu ağacı buraya dikmişler. Yabani incir dalında veriyor meyvesini. Dalın üzerinde meyve veriyor.
Yenilebilir ama çok fazla yenildiği zaman zararı olabiliyor insan <coughs> vücuduna. Çok önemli bir ağaç ve hala yaşıyor, hala çok güçlü. 1299 doğumlu. Bir de tabii o meyveleri bir rivayet vardır halkın arasında. İşte çocuğu olmayan kadınlar yerse çocuğu olur filan diye bir rivayet vardır. Bir gün bir arkadaşımız burada tur yapıyor, o anlatıyor. Yanında da böyle hep kaynak olur ya başka insanlar, gruplara.
Şöyle yandakiler hep biz dinliyorlar.
Gruplara kaynak olur ya, iki tane kadın yaz günü. Bunu anlattıktan sonra kadın biri terli çıkarmış, bakıyor onlara, ne yapıyorsun demiş ya. Çocuk olsun istiyorum. Çocuk öyle olmaz demiş. <laughs> Evet. Şimdi içeriye gireceğiz. Burası aynı zamanda ibadethane olarak kullanılıyor. Çünkü Osmanlı gelişinden sonra burayı fetheden, yani buraya 11 ay kuşatmanın sonunda giren komutan Lala Mustafa Paşa'nın adı verilmiş buraya. Cami olarak da kullanılıyor ama aynı zamanda tarihi bir yer. Şimdi içeriye gireceğiz. Ayakkabılarımızı çıkaracağız. Yalnız lütfen kapıda bırakmayın. İçeride raflar var. Oraya yok çalmazlar da çok dar burası o yüzden. İçeride raflar var. Oraya